Merhaba arkadaşlar, Keremgiller kanalına hoş geldiniz. Bugün araba oyunu serimize devam ediyoruz. Hill Climb Racing oyunumuza devam ediyoruz. Bu üçüncü bölümümüz. En son hedefimiz 600 metreye ulaşmaktı. Şimdi 600 metreye ulaşacağız. İnşallah, inşallah bugün ulaşabilirsek tabii. Çok sıkıntı veriyordu. Bir türlü ulaşamamıştık. Hep ölüyorduk. Hep böyle başımız kırılıyordu. Çok sinir bir oyun ama güzel. Bu oyunun devamlarını istiyorsanız like, like, abone. Evet. Seviye 3. Hedef 600 metre. Her gün bir hedef bitirsek, şu an 4. hedefteydik de her gün bir tane hedef bitiremiyoruz ve her zaman ölüyoruz. Çok sinir oldum arkadaşlar. Hemen başladık. Evet. Arkadaşlar şu RPM'i her videoda dediğim gibi RPM yazan yerin orta çizgisini geçmeyeceğim. Öldük yine. Bu arabanın üstünü niye kapatmamışlar? Çok değişik. 10.000 TL'miz var. Neymiş bu? İyileştirilmiş lastikler çekişi güçlendirir ve zemine daha iyi tutunmamızı sağlar. Bu neymiş? İyileştirilmiş motor parçaları gücü artırır. Daha yüksek beygir gücü yokuş tırmanan böyle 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 yani en avantajlısı bu. Hemen bunu alalım. Lastikler aldık. Lastik aldığımız gibi niye öyle döndük? Evet arkadaşlar 1500, 1325, 1435. Evet yine. Oo arkadaşlar para mı attık? Devam et. Devam edeceğiz. Oyun devam edeceğiz. Bize ne? Bana niye? Bir şey olmaz. Hemen devam ki. Yavaş gideceğim. Orta çizgiyi yine geçmeyeceğim. Ama arkadaşlar sol üst köşede benzin şeyi biterse oyun da bitiyormuş galiba. Ben öyle biliyorum. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidelim. Hızımıza hakim olalım.
İşte bu yokuşlar çok tehlikeli. Yokuşlardan bir şey yaptık mı? Zortingen Straße. Devam ediyoruz. Çok dikkatli olmamız lazım. Evet. Rekor 520 metreydi. Şu an 480'deyiz. 490. Evet, 500'e çok az kaldı. 500 olduk. Arkadaşlar 3 metre kalmıştı. 3 metre. 3 metrecik. 3 metrecik kala. Hayatını gözlerini yumdu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir bir. Yavaş yavaş. Yavaş. Çok yavaş. Yavaş dedik ama hızlandık biraz. Evet. Parında parında devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Çok şey bir oyun. Bir daha. Ses gitti de ona yandım. Devam ediyoruz. Evet, yine öldük. Yine. Evet arkadaşlar, bu tarz, bu ne? LGBT pozitif. Daha sonra. Devam. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone ve like olmayı kesinlikle unutmayın. Evet, devam ediyoruz.
Hedefe son 400 metre. Allah kahretsin. Allah, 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 Allah. Evet. Arkadaşlar şu 25.000 TL'lik mi alırım yoksa lastik mi? Bence lastik. Evet, şimdi daha çok tutunacağız. Bakın. Normalde şu an 30 milyon kere sekmiştik. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Allah hayır ya. İyiydik ama öldük. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar. Tatilinizi iyi geçirin. Görüşürüz.